Ben konuşmamı üç küçük başlık altında toparlamak istedim. Sırasıyla şöyle: kendi çerçevemden yirmi sekiz Şubat, yirmi sekiz Şubat zihniyeti ve yaşanmaya değer hayat. Kendi çerçevemden yirmi sekiz Şubat'ı ifade etmeden önce Büyük Doğu İbda Külliyatında geçen bir tanımlamayı aktarmak istiyorum. Zulüm, hakkı layık olduğu yere koymamaktır. Bu manada doğmuş olduğum bu sistem içerisinde kendimi ve meseleleri idrak etmeye başladığım zamanlardan bu yana sistemin zulmü içerisinde olduğumu ifade etmek isterim. Tabii ki bu zulüm zaman zaman artan, azalan dozlarda olmuştur. Öğrencilik yıllarımda bunu çok daha müşahhas planda yaşayan biri olarak malum ki başörtüsü meseleleriyle tarafımıza uğratılmış oldu. Öğrencilik yıllarından sonra bir ideal olarak gördüğüm öğretmenlik mesleğinde de özellikle yirmi sekiz Şubat'la başlayan süreçte ciddi hukuksuzluklara uğratıldık. Mesleklerimizden ihraç edildik. Toplumsal statümüz sarsıldı, rencide edildi. Tabii ki bizler özellikle seçilmiştik öğretmenler olarak. Çünkü bu toplumu nesil olarak yetiştirme görevi bizlerdedir. İnsanlık tarihiyle başlayan hakkı yerine koymamak mevzumuz aslında. Bir zihniyet meselesi dedik. Bu zihniyet bize içerisinde bulunduğumuz sistemle dayatılıyor ve zorla yaşanmamız, yaşamamız mecburi kılınıyor. Fikir sistemidir. Fikir diyoruz, mütefekkir diyoruz. Fikirlerinden dolayı idam cezasına çarptırıldı diyoruz. Bakınız çok çok önemli. Nedir? Zaman nedir? Ölüm nedir? İnsan nedir? Ve nihayetinde ben kimim? Sorusuna İslam'a muhatap anlayış çerçevesinde cevap veremiyor. Versek dahi bunu yaşayamıyorsak, yaşamıyorsak çok da bu mücadelenin bir anlamı olmasa gerek diye düşünüyorum.
Bu yüzden ifadelerimi toparlamak istiyorum. Sistem tutarlılığı içinde bu sorulara hakiki manada cevap verip bunun gereğini tecelli ettirebildiğimiz süre içerisinde inşallah yirmi sekiz Şubatlar bitecektir.